İçimde müstakil bir yara var. Yüzümde sahibinden kiralık bir gülümseme. Bir yanım diyor kendini ye bitir, sabaha bir şeyin kalmaz. Bir yanım diyor aklını başına getir, İnsan yenilerek azalmaz. İki yanımın da hatırı var yanımda. Hadi gel de birini ciddiye al sevgilim, öbürünü önemseme.
Ansızın bir
Daha önce dinlerken mutlu olduğum şarkılar, şimdi damarlarıma acı bir sıvı pompalıyor.
çekip gitti. Umutları
Daha önce elimden alınır korkusuyla sakladığım hatıralar, şimdi beni kendi evimden kovalıyor.
gitti. Kederle
Ayaklarım bana arkadaşlık etmiyor.
gitti.
Ayak uyduramıyorum hiçbir masala. Kimsenin peşinden koşamam bundan böyle. Kimseyle yarışamam mesela.
Gitti.
Şu titremem varken, şu öksürmem.
Yandı gönül,
Bana tatlı limon fikrini dayatma ne olur.
ah sen
Ağzımı bile sürmem.
çektin
Sayende daha ilk ayakta yattı yüksek ganyanlı hayallerim. Kendi gözlerimle gördüm. Heveslerimi kefenledim ben de. Dini vecibelere uygun bir şekilde kendi ellerimle gömdüm.
ah sil
Üstüme hiçbir yara almadan çıktım.
hasretin
Şimdiye kadar karıştım her olaydan.
sil.
Trafik kazasıydı, siyasi kavgaydı, doğal afetti. Beni hiçbir şey değil de sevgilim, beni bu ayrılık mahvetti. Bu aşkın önünde kurt şapka çıkardı oysa, kuş eğildi. Sen yanlış yaptın ama doğrusu bu değildi. Doğrusu bu değildi.